Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta kaldığımız yerden devam edelim. Geçen hafta alternatif akım nasıl üretiliyordu onu bahsetmiştik. Ee, kısaca bir tekrar ederek bu sefer doğru akımı nasıl üreteceğiz ee, onu anlatmaya çalışalım ve bu şekilde dersimize devam edelim. Ee, generatörlerde arkadaşlar e, alternatif akım generatörlerine ne demiştik? Bir tane sabit mıknatısımız var. N ve S kutbumuz var. Manyetik alan kutup çizgilerimiz var arkadaşlar. Ve ne yapıyorduk? Bir iletkeni, bir bobin grubunu bu manyetik alan içinde hareket ettirerek, dairesel bir hareket ettirerek Lenz kanununa göre değişken manyetik alan içinde kalan bir iletkenle gerilim indüklenir prensibiyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Elektrik üretiyoruz. Alternatif akım generatörlerinde dikkat edersek neydi? A ve B bobini olarak düşündüğümüzde bir la, e, açısal hız ile döndürülüyor. X ve Y bileziklerimiz vardı. Bu X ve Y bileziklerimiz A ve B bobinlerine neydi arkadaşlar? Sürekli olarak temas halindeydi. Sürekli olarak değiyordu ve son, e, sonda da biz bunu dış dünyaya, yani fırçalar, buradaki fırçalar yani bilezikler yardımı ile ne yapıyoruz? Yükümüze almış oluyoruz. Dışarıdaki yükümüzü çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu bir basit bir alternatif akım generatörü arkadaşlar. Ee, burada yine bakın sol el kuralını kullanarak indüklenen akımın yük bağlı olduğu için indüklenen gerilim bundan bağlı, buna bağlı olarak da bundan dolayı e, akan akımın yönünü ne yapabiliyoruz? Tayin edebiliyoruz. Bakalım şu e, iletkeni sol el kuralına göre baktığımızda neydi arkadaşlar bizim sol el işaret parmağımız N'den S'e olmak şartı ile avuç içimizden dışarıya doğru parmağımızın ucuna doğru N'den S'e kutup çizgilerimizi ifade ediyordu. Ee, ve daha sonra arkadaşlar e, F kuvveti dediğimizde iletkenin yönü, yani iletken, bakın şurada ne, bu F kuvvetine göre şunun tersi olarak döndürdüğümüzde akım ne olacak arkadaşlar? Ee, işaret parmağımızın yönünde ne olmuş olacak? Akmış olacak. Orta parmağımızın e, yönünde akmış oluyordu arkadaşlar. Bu bir e, alternatif akım generatörüydü. Neydi arkadaşlar? Örneğin A bobini ne yapıyorduk? E, tepe noktasındayken maksimum gerilim üretiyorduk. Şu şekilde yatay olduğu zaman bakın şu doksan derece, bobinin doksan derece olduğu zaman da yani N ve S kutbunun e, eşit mi yoğunlukta olduğu Ve bobininle iletken, e, bobin iletkeniyle e, manyetik kutup çizgileri arasındaki derece doksan derece olunca ne oluyordu? sıfır volt üretiyorduk. E, bunu hareket ettirdikçe işte ne oluyordu? A bobini yukarıda oluyordu. Bizim akım yönümüz, e, üretmiş olduğumuz indüklenen gerilim artı iken ne oluyordu? E, bu sefer A bobini S kutbuna yakın olduğu için indüklenen gerilim ters oluyordu. Eksi oluyordu bakın şu şekilde. Yön değiştiriyordu. Bunu ayrıntılı olarak geçen hafta anlatmıştık arkadaşlar. Generatörde bobini biz döndürüyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Generatörde bobini biz döndürüyoruz. Motor modu değil, generatör. Yani elektrik ürettiğimiz durum arkadaşlar. Peki e, biz alternatif akımda üretmiş olduğumuz elektrik enerjisini bir de D A olarak üretelim. E, normalde ne yapıyoruz arkadaşlar? E, alternatif olarak ürettik. Tamam, fırça ve bilezikler kullanarak yaptık. Peki ben bunu öyle bir mekanik parça kullanayım ki bunu e, doğru akım e, generatörü moduna getireyim. Prensip aynı bakın arkadaşlar. Prensip aynı. E, bir N kutbumuz var, bir de S kutbumuz var. Yine A ve B uçlarına sahip bir bobin grubumuz var. Bu bobin grubu arkadaşlar bu şekilde ne yapıyor? Buradaki mıknatısların içinde dairesel olarak hareket ettiriliyor. Bir önceki şeyden farklı olarak, e, tasarımdan farklı olarak bakın burada bilezik yok artık. Tek bir ney var? Halka var. Tek bir halka var fakat şurada bakın, şuradan görebilirsiniz. Tek bir halka şu şekilde ortadan ikiye ayrılmış ve siyah şekilde olan kısım yalıtım malzemesi. Yani ay şeklinde olan, yukarıdaki ay şeklinde olan K bir kolektörü ve aşağıda olan K iki kolektörü. Bunlar ne yapılmış arkadaşlar? Birbirleriyle izole edilmiş. Peki ben bundan enerjiyi nasıl alıyorum? Şu parçaya biz arkadaşlar kolektör diyoruz. Bunlar yine fırçamız. Bakın K bir kısaltılmışı kolektör, F iki fırça. Şimdi bu A bobinini K bir kolektörüne bağlıyorum. B bobinini de ise K iki kolektörüne bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ne yapıyorum? A bobini ile buradaki parçayı aynı şekilde saat yönünde döndürüyorum. Yani artık benim buradaki ne oluyor? Kolektörüm de bobin ile birlikte hareket ediyor. Peki bu parça hareket ediyorsa ben bunu ne yapmam lazım? Sürtünerek, yani sürtünme yolu ile buradaki fırçaların buraya basması ile ne yapabilirim? Enerjiyi aktarabilirim. Evet, burada sürtünme olduğu için, yani fiziksel bir temas olduğu ve Sürekli bir dairesel hareket olduğu için işte buradaki fırçaların arkadaşlar azalıyor. Buradaki fırçalar genellikle ileride motor yapılarını anlatırken daha ayrıntılı anlatacağız. Kömür denilen parçalardan yapılır. Genellikle e, el matkapları veya diğer e, doğru akım makinelerinin en çok arıza veren veyahut da ömrünü en kısa olarak tamamladığı parça aslında burasıdır. E, bu e, kömürden yani fırçadan dolayı bu e, doğru akım makinelerinin ömrü azdır arkadaşlar. Şimdi F bir ve F iki fırçaları ile bakın şu şekilde lamba grubu ne yapılıyor? Besleniyor. Yani yükümüz var. Buradaki açıklamayı yine sol el kuralı ile tarif edecek olur isek arkadaşlar, bizim manyetik alan e, kutup çizgilerimiz N'den S'e doğru gidecek. İşte I akımımız şu şekilde akacak ve F kuvveti de buradaki e, jeneratör modunda saat yönüne dönecek şekilde ifade ediyoruz. Buradaki akımın yönünü buradaki sol el kuralı ile ne yapıyoruz? Açıklıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar e, N ve S kutbuna baktığımızda A bobinini az önceki alternatif akımda olduğu gibi saat yönünde bir tam tur attırdığımızı düşünelim. Şimdi e, bu perspektif görünüşe tam şu ön yüzeyden, ön cephesinden baktığımızda ne görüyoruz bakın arkadaşlar? Bir N kutbumuz ve aşağıda da S kutbumuz. Bakın ok yönü, bakın şurada da bobin yönü turuncu olarak ifade ettim ben ayrıntılı olarak. Saat yönünde dönüyor. Ee, saat yönünde döner iken arkadaşlar ne demiştik? Sol el kuralına göre e, buradaki akan akım bizim e, yüzeyimizden yani e, tahtaya veya ekrana doğru, yani e, bobinin arka tarafına doğru akım akışı meydana geliyor. Ve biz bunu ne demiştik? E, eğer bizden ekrana, tahtaya doğru bir akım akışı var ise biz bunun ok ile ifade ediyorduk. Okun arka kısmındaki artı olarak ifade ediyorduk. E, aynı akımın geri dönüşü, yani ekrandan veya tahtadan bize doğru geldiği kısma ise ne diyoruz arkadaşlar? Akımın bize doğru geliş yönü ve buna da nokta şeklinde ifade ediyorduk. Bakın A bobini N kutbunda artı, B bobini S kutbunda eksi. Şimdi e, A bobini neye bağlı dedik arkadaşlar? K bir fırçasına bağlı, K bir kolektörüne bağlı, yani yukarıdaki yarım aya bağlı. Ve ne dedik? Bu K kolektörü bobin ile birlikte aynı yönde dönmeye dönüyor dedik. Ve yukarıda ise F bir fırçamız var, aşağıda F iki fırçamız var. Şu şekilde değerek, birbirine temas ederek enerjiyi şu şekilde lambaya aktarıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Akım nereden bakın bu pozisyonda, bu konumda en kutbuna yakın olan ne? A bobinimiz. A bobinimizde, bobinimizden çıkan akım ne yapıyor? Arka taraftan bak bu şekilde arkadaki bobin grubundan devresini tamamlıyor. Geliyor B bobinine. B bobininden sonra K iki kolektörüne sürtünme yoluyla F iki fırçasından alarak yükümüzden devremizi tamamlıyoruz. Bu şekilde lamba çalışıyor. Yine e, az önce e, bir önceki hafta bahsetmiştik. Eğer A ve B bobini A ve B bobini örneğin dik olduğu konumda ne oluyordu arkadaşlar? sıfır volt üretiyordum ve ben bu e, A ve B bobinlerini mıknatıslara yaklaştırdıkça ne oluyordu? E, mıknatıslara e, yoğunluğu, yani manyetik akı yoğunluğumuz artıyordu. Buna bağlı olarak da E eşittir B L V'den B değerimiz arttığı için, V hızımız da arttığı için indüklenen gerilim değerimiz bakın ne oluyordu? Artıyordu. Bakın şu konum A konumu için. Şu A konumu şu noktadan başlayıp saat yönünde tekrardan yüz seksen derece olana kadar, bakın buradan başladı, doksan derece tepede, şurada maksimum değeri ve tekrardan geldim minimum değerine ulaştım. Şimdi daha sonra bakın az önceki saat yönünde bobin grubumuzu çevirdik. Bakın F bir fırçası şuradaki K birin buradaki başlangıcından itibaren geldi. Şuradaki yüzeye kadar değdi. Ben bunu tam e, yatay konuma getireyim. Yani e, manyetik kutup çizgileri ile bobin çizgileri arasında doksan derece olacak şekilde konumlandırayım. A bobinimi aldım, saat yönünde çevirdim ve e, sağ tarafta durdurdum. A bobinim burada, B bobinim burada. Bu durumda ne demiştik arkadaşlar? Alternatif akım motorlu jeneratöründe de olsun, doğru akım jeneratöründe de olsun. Bunlar neydi arkadaşlar? Ee, bu konumda herhangi bir enerji üretimi söz konusu değildi. Neden? N ve S kutbunun birbirinin tam ortası olduğu, yani toplam manyetik akının değişiminin sıfır olduğu ve e, manyetik kutup çizgileri ile bobin çizgileri arasındaki açının sıfır olduğu, işte doksan derece olduğu, yani sinüs doksanın olduğu neydi arkadaşlar? Konumda. Şimdi burada baktığımızda dikkat ederseniz bakın bu F, F bir ve F iki fırçaları sabit. Yani bunlar hareket etmiyor. Bunlar burada. Fakat ne dönüyordu arkadaşlar? Bobin grubuyla birlikte K bir ve K iki kolektörümüz döndüğünü düşünelim. Bakın şu şekilde döndürdük. Şu şekilde yarım ayı, yani K bir e, kolektörün dilimini sağ tarafa A bobinin yerine, K iki kolektörünün dilimi de B bobinin sol tarafına geldi.
F iki ve F bir fırçalarına dikkat ederseniz tam şu anda bakın şuradaki neydi siyah olan yer? Yalıtım malzemesiydi. Mika'dan oluşan yalıtım malzemesi. Mika'nın olduğu yerlere değiyor. Bakın şuradaki siyah yerlere değiyor. Bu ne demek aslında arkadaşlar? Fırçanın büyüklüğüne de bağlı olarak siz tam yalıtım noktasındasınız ve aynı zamanda e, bu K bir ile K iki kolektörünü kısa devre ediyorsunuz. Bir yandan tehlikeli gibi gözüküyor. Fakat ben neydi? B konumunda, bakın B konumuna bakıyorum. B konumunda ne oluyor arkadaşlar? Zaten enerji üretmiyorum. Enerji olmayan bir şeyi kısa devre et-, etmemde herhangi bir sakınca olmayacaktır. Ee, ne oluyor arkadaşlar? Enerjinin üretilmediği yerde ben diyorum ki tam geçiş anımı oraya denk getireyim ki herhangi bir ark olmasın. Tabii bu uygulamada bu kadar e, teorikteki gibi olmuyor. E, amaç burada elimine etmek, burada mantığını anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buna göre zaten tasarlanıyor motorlar, generatörler. E, bu geçiş noktasında dedim ki ben zaten burada elektrik üretmiyorum. Bari geçiş noktasını tam buraya getireyim ki herhangi bir ark veya atlamanın çok olmasını engelleyeyim. Evet, böyle bir mekanik tasarım yaptık, buraya geldik. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Herhangi bir akım gerilimi yüklenmediği için herhangi bir akım akışı da olmuyor. Yani B durumunda sıfır. Şimdi işte kilit noktası burası arkadaşlar. Bakın F bir ve F iki fırçalarımız sabit. Burada hareket eden nedir arkadaşlar? K bir ve K iki kolektörlerimiz. Dikkat ederseniz az önce F bir fırçasına hangi kolektör değiyordu? Birinci durumda A, e, K bir kolektörü değiyordu. Yani her zaman neydi? F bir ile K bir temas halindeydi. Fakat işte bu B noktasındaki geçiş sırasında ne oluyor arkadaşlar? Artık F bire K iki kolektörü değecek. Ha, bakın burada işte ne yapmış oldum? Ben alternatif akım enerjisini doğru akım enerjisine dönüştürdüğüm an ve nokta burasıdır arkadaşlar. Şimdi bu e, durumu tekrardan analiz ederek takip edelim. Yine ben bobinimi saat yönünde dönüştürüyorum, dön-, döndürmeye devam ediyorum. B bobinim bakın ne oluyor? N kutbuna yaklaşıyor. A bobinim de S kutbuna yaklaşıyor. Ben ne demiştim? Sol e, el kuralına göre bobinden geçen akım neydi arkadaşlar? N kutbuna yaklaşan bobinde her zaman pozitif e, elektrik üretiliyordu. Bakın birinci konumda neydi? A bobini N kutbuna yakındı, artıydı. F bir fırçasına artı geliyordu. Okey, güzel. Sonra ne dedik? Sıfır noktasına geldik ve e, bobin grubunun döndürmeye devam ettik. Bu sefer ne oldu bakın arkadaşlar? B bobini bu sefer yine N kutbuna geldi ve buradaki N kutbuna geldiği durumda ne oldu arkadaşlar? Yine pozitif üretiyorum.
Fakat B bobinin bu sefer kolektörü kim? K iki. Ama F fırçam, yani benim bakın burada F fırçası hep yukarıdaydı. Yukarıda olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Artı kısmı ne olmuş oluyor? Ee, F bobinine gelmiş oluyor. Aslında ben buradaki yarım ay şeklinde yaparak fırçaları da burada sabit tutarak ne yapıyorum? Sürekli olarak üstteki fırçaya artı kutbunun gelmesini sağlıyorum. Dikkat ederseniz bakın ne? Yine şu şekilde e, tam sıfırda eksiye gidecekti. Hani alternatif akımda eksiye gidiyordu. Fakat doğru akımda ne oluyor? Tekrardan pozitif oluyor. Kimin sayesinde? F bir ve K iki fırçalarının e, özel olarak tasarlanmış haliyle. Ne oluyor arkadaşlar? B bobininden akım çıkıyor. Bakın hep neydi? Yukarıda akım çıkıyor. Arka taraftan gelip B e, buradaki A bobinin ucunda. Bakın burada ne var aşağı? Aşağıda burada ilk durumda B vardı. Bunu saat yönünde döndürdük. Artık A bobini var. Ha, bu sefer A bobinin ne oldu arkadaşlar? Akım yönü değişti. Fakat biz bunun e, akım yönünü ne yaptık? F iki fırçasıyla farklı yerden aldık. Az önce üst taraftan alıyorduk. Şimdi aşağıdan aldık. Ne yaptık? Akım geldi yük üzerinden şu şekilde F bir ve K iki temas etti. K ikiden de B bobinine devresini tamamladı. Evet arkadaşlar, basit bir mekanik parça ile basit bir mekanik parça ile ve e, Lenz kanunu ve sol el kuralının temelini bilerek bunların e, düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayıp ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Doğru akım yani D C bir gerilim üretmiş oluyoruz. Bakın buradaki fırçanın konumu ve buradaki yalıtkan izolatörün buradaki geçiş anını bilmeniz önemli. Eğer siz bunu rastgele bir yere koymuş olsaydınız ne olacaktı? Bu sefer geçiş, örneğin şu şekilde bunu F biri e, en kutbuna yakın değil de şu şekilde yatay yapmış olsaydınız ne olurdu arkadaşlar? Elektrik enerjisinin maksimum üretildiği noktada siz tutup tam geçiş anı yapacaktınız. Bu ne demek arkadaşlar? Çok yüksek gerilim üretirken tam e, enerjinin e, değişimini yapıyorsunuz. Yani kutup değişimini gerçekleştiriyorsunuz. Biz bu kutup değişimine ileride zaten bunu bahsedeceğiz. Komütasyon diyoruz. Yani zorla siz akımın yönünü alıp başka bir yere taşıyorsunuz. İşte buna biz komütasyon diyoruz. Zorlamalı komütasyon yapıyorsunuz ve bundan dolayı arkadaşlar ne olacak? Ark meydana gelecek. Buradaki ark meydana gelmesi demek arkadaşlar buradaki fırçanın ömrünün çok çok azalması demek. Her geçişte, yüksek gerilimde geçişte ark meydana gelecek. O kıvılcımlar her seferinde burayı karartacak. Siyah bir E, siyah bir şey oluşturacak, e, plaka oluşturacak ve bu arklar da zaten aynı kaynak makinalarındaki gibi her ark geçişinde işte küçük bir e, milimetrelik bir e, pare, şey tepe yapmış olsa bu sefer de bu kolektörün yüzeyini ne yapıyorsunuz siz? E, pürüzlü hale getiriyorsunuz. Buradaki fırçaların ömrünü daha da azaltıyorsunuz. Bu fırçaların ve kolektörlerin açılarının e, yerleri çok önemli. İleriki haftalarda bunları zaten ayrıntılı olarak e, göreceğiz. E, bazı olaylar oluyor. İşte e, endüvi reaksiyonu, komütasyon gibi olaylar oluyor. Bunların faydaları da var, zararları da var. Ne gibi faydaları var, ne gibi zararları var. Bunların hepsini açıklayacağız arkadaşlar. Eee Tabi burada e, önemli olan bu mantığı bilmeniz. E, şuradaki geçişi, geçiş sırasında e, akım yönü değiştiği zaman sürekli olarak ben enerjiyi neden pozitif yönde taşıyorum? Bunu bilmeniz önemli arkadaşlar. Buradaki çalışma mantığını bilin e, ve açıklayabilin. Bu ders için benim için yeterlidir zaten arkadaşlar. E, şimdi doğru akım generatörünün çalışma mantığını da öğrendikten sonra arkadaşlar ee, bakın burada farklı bir şekilde gösterim var. Yine N kutbu ve S kutbu açısal bir hızla döndürülüyor ve buna bağlı olarak yükten ne yapıyorum? Kolektör ve fırçalar aracılığıyla bakın şu şekilde mika ile ayrılmış iki tane kolektör ve fırçalar aracılığıyla, aracılığı ile şu şekilde sürekli olarak pozitif yönde bir elektrik enerjisi üretiyorum. Şimdi bir ara verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.